Hoş geldiniz. Japonya'nın ilk sakinleri kimlerdi merak ediyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte Japonya'nın tarih öncesi dönemlerine yolculuk yapacağız. Buzul çağında dünya denizlerinin büyük bir bölümü donmuştu. Bu durum sonucunda deniz seviyeleri azaldı. Deniz seviyelerinin azalmasıyla birlikte Asya ile Japonya adası arasında kara köprüsü oluştu. Japonya'ya giden ilk insanlar kara köprülerini kullanmışlardır. Bu insanların Orta Asya'daki Baykal Gölü'nün çevresinden geldikleri düşünülmektedir. Japonya'ya gerçekleşen ilk göç Paleolitik taş devrinin sonuna doğru yaşanmış. Peki ya Japonya'ya gelen ilk insanlar nasıl bir hayat sürüyorlardı? Bu insanlar avcı toplayıcı bir yaşam sürüyorlardı. Balıkçılık, avcılık ve toplayıcılıkla yiyeceklerini elde ediyorlardı. Aynı zamanda her mevsim farklı yerlerde yaşıyorlardı. Yani göçebeydiler. Kompleks bir kültüre sahiplerdi. Gelişmiş taş aletler kullanıyorlardı. Hatta ölülerini gömüyorlardı. Ölülerinin gömüldükleri mezarlara çeşitli eşyalar koyuyorlardı. Japonya'nın Paleolitik taş devri dönemi kısaca böyle. Jomon dönemi Paleolitik dönemin sonundan itibaren başlamıştır. Bu dönemde mevsimsel göç azaldı. Artık yerleşilen bölgelerden genellikle ayrılmamaya başladılar. Yerleşim yerleri ortaya çıkmaya başladı. İlk başlarda gruplar tarafından yönetilen yerleşim yerleri daha sonra klanlaşmaya başlamıştır. Bu klanların bir tür yaşlılar kurulu tarafından yönetildiği düşünülmektedir. Aynı zamanda bazı yabani bitkilerin ekimine başlandığını da görüyoruz. Ancak bu durum tarımsal üretim düzeyinde değildir. Daha çok avcılık, balıkçılık ve toplayıcılıkla yaşamaya devam etmişlerdir. Bu işler için kullanılan aletler çeşitlenmiştir. Jomon döneminin ayırt edici özelliği işaretlenmiş çömlekleridir. Dünyanın bilinen en eski çömlekleri Jomon dönemine ait arkeolojik buluntularda keşfedilmiştir. Jomon kültürü Japonya'nın tamamına yayılmıştır. Bu dönemin yaklaşık milattan önce dört yüz yılında sona erdiği düşünülmekteymiş. Bu keşif yolculuğu henüz bitmedi. Gelecek araştırmalar Japonya'nın tarihine dair daha birçok sırrı daha ortaya çıkaracaktır.